Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün 2 Eylül. Bu kovanım yalancılama sürecine gitmiş. İki tur ana arı çıkartmış. Fakat çiftleşememişti. İkinci turda da en son yalancıda yumurta atmadan önce ben bir maskemi alayım geleyim. Bu biraz sert gibiydi sanki. Şimdi maskemi aldım, buraya koydum. Şimdi dediğim gibi bu iki tur şey yapmıştı. Nüfusu da azalmış zaten. Epey zamandır nereden baksan 50-60 gündür yumurta yavru yok. Buna arkadaşlar ana arı vermiştim. Çiftleşmiş ana arı. Yalancılama daha yumurtası atmamıştı. Çiftleşmiş ana vermiştim. Bir gün kafeste beklettim. Kafeste deliklerini açmadım. Kek kısmını. Sonra diğer bir geldiğimde açtım. Kendim deliği açtım kafesin. Bir tarafını açtım. Hatta kafes de burada duruyor bakın. Kafesin bir tarafını açtım. Ana arıyı buradan saldım. Hani bir kontrollü bakmak istiyorum. Kendim kontrol edeceğim. Ana arı buradan uçtu. İçeriye girmedi. Ana arı uçtu uçtu. Gitti. Gitti ana arı. <laughs> Ondan sonra <laughs> yani hani kendim kontrol edeyim dedim, tamam mı? Eğer türleşirlerse tekrar kafes kapatacağım. Birkaç gün daha bekleteceğim. Çünkü bu yalancılama sürecine girdiği için ana arı kabulü diğer kovanlara benzemiyor. O yüzden dolayı zor oluyor. Bir kendim kontrol edeyim dedim. Ana arı deliği açtık. Ana arı buraya geldi. Buradan hop daha içeri girmeden uçtu. Şimdi uçtuktan sonra bunu böyle bıraktım arkadaşlar. Ama içeride de ana arı yalancılama olmadığı için ana arının başka ana arı var mı yok mu da açıkçası bilmiyordum yani. Göremedim birkaç kontrolümde. O niyetle verdim bu kafesteki çiftleşmiş anayı. Burada zaten çok fazla bir arı kalmamış. Muhtemelen bunu birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi evet, burada çok fazla bir arı kalmamış zaten.
Evet. Buralarda hani yine yalancılamış mı diye bakıyorum. Yani bu zaten çok şey yapılacak bir arı değil yani. Çok fazla bir arı yok. Burada zaten 4 çerçeve var. Bu ikinci çerçevesinde bu kadar arı var. Bunu birleştireceğim arkadaşlar. Her zayıf kovanıma birer çerçeve dağıtacağım. Evet, yalancılama yok ama yalancılama hala yok. Çünkü buralar hep ballı bal koymuşlar buralara. Yani yalancı arının ananın yumurta atacağı alana bile kapatmışlar. Arılar zaten tedirgin duruyor. Bunları şimdi birer çerçeve, hani birer çerçeve birleştireceğim arkadaşlar. Evet, hiçbir şey yok. Tamam. Bir de diğer çerçeveye bir bakacağım. Evet. Yok arkadaşlar, hiçbir şey yok. Hep bal döşemiş. Hiçbir şey yok. Tamam arkadaşlar, bu yalancılamamış, yumurta atmamış ama ana arımızda ve biz elimizden uçtu. Sonuçta bu arıya şu anda yani tekrar çiftleşmiş ana da versek şu anda bir yerden temin edemem. Kendimde de yok. Çiftleşmiş ana vermenin bir anlamı yok. Çok fazla arısı yok zaten. Bunun zaten petekleri de ballı ballı. Birer birer çerçeve hem stokları az olanlara hem de zayıf olanlara birer çerçeve dağıtacağım arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım şimdi. Kapatacağım, dağıtacağım şeylere de göstereceğim hangi ne olduğunu. Şey yapabilsem, çekebilsem göstereceğim. Evet. Arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. O kovanı buraya getirdim. Yalancılama yapmamışım, anası yok. Onu birleştireceğim. Şimdi hangi kovanla birleştireceğim? Ya sinekler ısırıyor, mahvetti ya. Hangi kovanla birleştireceğim? Arkadaşlar bu kovan kötü hem benim 14-15 sene önce ilk böyle arıcılığa başlarken kendim keresteden yaptığım bir kovandı. Çok iyi bir kovan değil. Şimdi bu kovanı hem o kovana aktaracağım bunları. Hem de Buradaki arıları birleştirmiş gibi olacağım. Şöyle yapacağım. Sinekler mahvetti ya. Şimdi burada ne vardı arkadaşlar onu söyleyeyim. Burada çok az bir mevcudu olan yumurta atmayan bu sene çok iyi bal aldığım bir kovanın anası vardı. Çok fazla yumurta atmıyordu ve o yüzden dolayı mevcut da azaltmıştı. En son 2-3 gün önce kontrol ettiğimde videolarımda göreceksiniz. Analı kızı diye bir video atmıştım. Süpersedur meme yapmış ve oradan anası çıkmış. Uzun zamandır tabii ben kontrol edemedim. İstanbul'lardaydım. İki anayı birden gördüm. Yani bu ana değiştiren bir kovan. Bunun anasını çok güzel bal aldığım için bunu şey yapmak istiyorum. Yani kışa çıkarttırmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla mevcutu yok. Şimdi buradaki getirdiğim şeyle, kovanla bunu birleştireceğim. Hiçbir kafes bir şey kullanmayacağım. Direkt yanlarına bırakacağım. İlk önce şöyle yapalım. Bu kovanı alalım buradan arkadaşlar. Şöyle bunu bir alayım. Buraya bir koyayım. Şimdi buradaki kovanımızı alalım. Bunu artık buraya koyacağım. Bakın. Şimdi burada 4 tane çerçeve vardı. Şöyle yapalım. Şimdi 4 tane çerçeve vardı. Çerçeveleri daha buraya getirdiğim için birleştirmedim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şimdi burada bir tane çerçeve, bir tane şöyle Şimdi şurada bir tane çerçevesini şöyle bir ayırayım şunları yana. Bir saniye. Burada iki tane çerçeve bırakacağım arkadaşlar. İki çerçeve arı bırakacağım. Şu çerçevenin birini alayım. Çalışma alanım. Bunda fazla zaten arı da yok. Biraz balı var. Biraz daha açmak için şöyle iyice bu tarafı açayım. Şu straforu da alalım şimdilik. Şimdi bir tane çerçevesini daha alacağım bunun. Şöyle iki çerçevesini şöyle bir alayım şuraya. Bu iki çerçeveyi de başka kovanlara dağıtacağım. Şimdi şöyle açtık. Bunu biraz açıkta bırakacağım arkadaşlar. Diğer buradaki arıları da onun ortasına yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz kek vermişiz. Kek varmıştı bitmeyen.
Burada azıcık bir balı olan çerçeve var. Bunu bir dışa alayım. Bu en dışta dursun. Sonra bunları düzenleme yapacağım arkadaşlar. Bu şeyi şimdi eldemirim nerede? Heh. Bak, eşek arısı kapmaya geldi ya. Eşek arısı kapmaya geldi arkadaşlar. Ya böyle ana arıyı bile kaptıracağım oldu benim böyle. Şöyle. Bakın burada biraz ballısı var. Şimdi bu birinci çerçevesi bunun. Bakın burada süper sedur meme yapmış olan memesi var burada. Daha önceki şeylerde görmüşsünüzdür. Buralarda birkaç günlükleri var. Burada ana arıyı göremedim. Çok fazla yavru şey yok, mevcutu yok. Evet, burada ana arının sesi var. Zannediyorum ana arıyı artık kesmeye, şey yapmaya çalışıyorlar. Çok fazla. Evet. Buralarda yok. Ana arımız buralarda yok. Göremedim. Sarı boyalıydı anamız. Ne ana arıyı gördüm. Sarı boyalı. Ne de kızını görebildim şu anda. Ama bir ötme sesi geliyor. Evet, şu bölgede mi acaba diyorum. Şurada bir yoğunlaşma var. Şöyle bir dolaştıralım. Bu çerçevede yok.
Evet, burada da zaten bir şey kalmamış. Şimdi ana arıyı göremedik. İkisini de göremedik arkadaşlar. İkisini de göremedik. Kovan içinde var mı diye bakıyorum. Kovan içinde yok. Bir saniye, ben ana arıyı bir göreyim de ondan sonra şey yapayım. Arkadaşlar ana arımız burada. Bakın sarı boyalı. Eski ana hala duruyor. Ama yeni ana arıyı göremedim. Belki çiftleşme uçuşuna çıkmış olabilir. Bunu bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Ama ana arı ötme var. Artık demek ki ana arının son zamanları. Bunda kızı da var. Şimdi bunu ortaya bıraktım bakın arkadaşlar. Buradaki kovanınkileri. Diğer aldığım şeyleri yanlara böyle açık bıraktım. Oradan gelen arıları. O yüzden dolayı bu şekilde olduğu zaman arada şey oluyor. Biraz daha yaklaştırayım şunu. Çok fazla değil. Bir tık daha bunu yaklaştırayım. Yani yaklaşık bir çerçeve kadar açıklık bırakıyorsunuz. Bırakınca bu ana arıyı kabulleniyor arkadaşlar. Problem olmuyor. Şu kekini de bırakalım. Şimdi strafor, şunu da içine silkeleyelim. Şimdilik onları alacağım sonra. Bunun birleştirmesi bu kadar. Şimdi diğer iki çerçeveyi de başka kovanda birleştireceğim. Şimdi arkadaşlar bu kovan da dışarıdan kovan terki gelen bir arıydı. Çok fazla mevcutu yok. Belki bir çerçevesini buna koyacağım. Şimdi bu geçen attım baktığımda anası duruyor, yumurta atmamıştı. Burada balı var. Bu kadar arısı var. Burada yaklaşık 2,5 çerçeve gibi bir arı var. Belki bununla birleştiririm çerçevesini. Şimdi şöyle hem ana arı yumurta atmış mı diye bakacağım.
Ana arı yumurta atmamış. Çok fazla arı yok. Evet, ana arımız da burada. Evet, yumurta atmış arkadaşlar. Ana arımız yumurta atmış. Tamam. Şimdi burada bu kadar arı var. Bir de diğer çerçeveye bir bakayım. Ana arı yumurta atmış. İyi. Buna sevindik. Burada da bu kadar arı var. Şimdi buna bir çerçevesini buna vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Hemen bunlar ortada zaten. Hiç şey yapmadan diğer çerçevenin birini, fazla da zaten arısı yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arı ona hiçbir şey yapmaz. Bunu dışa koyacağım. Hemen dış tarafına koyacağım. Zaten şu çerçevede fazla arı yoktu. Bunu bu şekilde birleştirmiş olduk. Şurup vermiştim. Şurubun yarısına kadar çekmiş. Bu yine de iyi işaret. Bunun güçteki bir arı için. Dışarıdan geldiği için şerit vermiştim. Varo için. Ama o şeritler çok uzun açıldıydı. Ve ben onları iyice sarmıştım ama yine de bir miktar gitmişler şey. Yani çok etkisi yok. İçine verdiğimde biraz arı çekildi ama hissettim o çekildiğini ama yine de normalde bir tane şerit yeter, iki tane attımdı. Birkaç günde oldu, yeterli artık, onları aldım. Şimdi diğer bir çerçeve var. Onu da başka bir kovana vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi körümü de almadım. Bak gelmedim körü almadan. Şimdi burada zaten fazla arı yok. Şimdi başka bir kovana geldim. Bu kovanda nasıl bir kovan? Bu kovan benim bir tane arımdan çıkan kovan terkibi arı. Şuradan çıktı. Onu buraya aldım, görmüştüm. Burada kaldı bu arı. Çok fazla mevcudu yok bunun. Aslında çok güzel balı vardı. Varroa mücadelesi hepsini yapmıştık. Yavrusu falan da yoktu. Ama bu arı nedense kovan terki yaptı. Ya eşek arılarından sıkıntılandı. O yüzden dolayı kovan terki yapmıştı. Şimdi zaten burada 1,5 çerçeve gibi bir arı var. Bir çerçeve belki de 1,5 çerçeve. Şöyle göstereyim. Bakın burada gayet güzel balı var. Zaten bu eski kovanın peteklerini tekrar buraya getirdim. Yani yer değiştirdi sadece. Burada da yumurta atmaya başlamış bu arı. Orada yumurta atmıyordu. Strafor kovandı. Şimdi burada çok az bir arı daha var. Bakın fazla bir arısı yok. Ana arımız da burada. Buralara günlükleri atmaya başlamış, şu kısımlara. Evet. Şimdi şurada da Şöyle bir arımız var. Bu kadar bir arı var. Yani burada toplasam 1-1,5 çerçeve bir arı var arkadaşlar. Şimdi bunu da tekrar hemen bu kadar arısı var. Bunu hemen buraya yanına koyacağım arkadaşlar. Hiç hemen yanına koydum. Hiç sıkıntı değil. Hemen yanına koydum. Çünkü zaten fazla arı yok. Onların bir kısmı da çıkacak zaten. Bunun şurubunu bakın bu 1,5 çerçeve ama şurubun yarısını çekmiş arkadaşlar. Hatta üzerinde de azıcık keki olmasına rağmen. Bakalım. Hepsine böyle bu şekilde o yalancılamış yani anası olmayan yalancılamaya yüz tutmuş arının çerçevelerini dağıtmış olduk. Herkese kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar.